Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Dün sepet videosu paylaşacağımızı söylemiştik. Akşama doğru paylaşacağımı söylemiştim. Çünkü bir geri çekilme ihtimali vardı. İyi ki de beklemişiz. Geri çekilme geldi. Biraz daha öteledik. Bu sabah paylaşım yapmak istedim. Çünkü Bitcoin'de bir geri dönüş görmek istedim. Şöyle 2 saatliğine baktığım zaman hemen hemen bir geri dönüş sinyali veriyor. 4 saatlikte bir olumlu mum kapattık. Şimdi ikinci mumu da olumlu açtık. Eğer bu seviyelerde 48.350-48.400 seviyelerinde mum kapatırsak geri dönüş sinyali anlamına gelir. Tabi garantisi yoktur ama en azından en az riskli bölgelerden bir tanesidir. Dün zaten kısa vade için Bitcoin'de 49.000 bugünün desteği demiştik. Kırılırsa bugün içinde geri çekilme olur dedik. Yaklaşık şu seviyelerden 49.000 seviyelerinden 47.670 seviyelerine kadar bir düşüş geldi. Bu düşüşü hani beklediğim için, böyle bir düşüş ihtimali olduğu için biraz daha sizi beklettim sepet için. Şimdi bugün sepetimizi paylaşacağız ama önce Bitcoin'deki son duruma bakacağız. Sepet mantığını size anlatayım arkadaşlar. Sepet mantığı. Şimdi bugün paylaştığımız coin'i yarın bana sormayın son durum diye. Ya da bir hafta sonra hemen sonuç beklemeyin. Belki de biz bu sepeti elimizde bir ay, 1,5 ay bekleteceğiz arkadaşlar. Bitcoin trendini bozmadığı sürece bekleteceğiz. Peki hedef ne olur hocam? Bakın arkadaşlar, Bitcoin trendi bozmuyorsa hedef Bitcoin'in tepe noktasına kadar çıkacağı noktadır. Yani Bitcoin 80'lere 90'lara çıkmışsa hedef Dent'in, örnek veriyorum Dentcoin'in bugün sepete ekleyeceğiz. Dentcoin de o oranda yukarıya kadar çıkma ihtimali var. O yüzden Bitcoin trendi bozmadığı sürece elimizde tutmaya devam edeceğiz. Ne zaman şişkinlik oldu, evet artık sepetin bir miktarını boşaltalım dersek işte o zaman ben bir miktarını boşaltacağım, satışlarımı yapacağım şişkinlik olduğu zaman. Onun dışında elimde tutmaya devam edeceğim. Yani bir rakam olarak hedefim tabii ki kafamda var ama Bitcoin trendi bozmadığı sürece teknik analizdeki hedeflerin daha üstüne çıkabilir. O yüzden sürekli al sattansa al tut yapmayı tercih etmemiz gerekli. Yani bir hafta sonra, bir gün, iki gün, üç gün sonra hemen sonuç beklemeyin arkadaşlar. Her zaman riski vardır. Örnek vereyim. Şurada Bitcoin mesela 4 saatlikte şu an geri dönüş sinyali veriyor bize. Bunu fake atıp şu şekilde biraz yükselip buradan tekrar buraya kadar düşebilir arkadaşlar. Bu benim son kalem. Dünkü acil videoda da söyledim. 46.800 seviyesi, 47.900 seviyelerindeki desteğim. Bu destek mavi alanım benim için önemli bir alan. Bunu da sizlere anlattık. Buradaki bir yükselen trendimiz var. Yeşil yükselen trend ve şurada kısa vade belki hani şurada bir mavi trendim de var. Şuradaki ihlalden dolayı destek altına, trend altı desteğe kadar inmişti. İki trendim var. İkisinin de kesişim noktası mavi alan. Önemli olan seviyeler bu seviyeler. Bu mavi alan altında kapanış görmediğim sürece beklerim dedim. Sepette Olur da böyle bir fake atar buraya kadar inerse bu zararı göze almanız gerekli bugünkü sepette. Burayı aşağı kırarsa elden çıkarmak gerekli. Bunları göze alabilenler girsin arkadaşlar. Sepeti yaptık, hadi bu sepet yarın %50 artacak diye bir şey yok. Sabretmek gerekli, kesin artacak diye bir şey yok. Ama alım için en az riskli bölgelerden bir tanesi. Bakın burada almıyoruz. Tam dirence vurmuş, direnç seviyesi. Sepet yaptık mı? Yapmadık. Bir önceki sepetimiz çok güzel yerdeydi. Şurada almıştık. Güzel karlar elde ettik. Daha da devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi gelip tekrar trende değdiği nokta burada aldık. Belki gelip buradaki trende de yaklaşabilir fake atıp ama trendi bozmadığı sürece yine elimizde tutmaya devam ederiz. Şu an için buradan dönüş sinyali aldığım için bu şekilde bugün sepeti yapmak istiyorum. Dediğim gibi risk var ama en az riskli bölge, yani en azından en mantıklı bölgeler bu seviyelerde almaktır Bitcoin'de. Tekrar ediyorum, 46.800 47.900 seviyelerindeki mavi alan desteğim, yani son kalem 46.800. Burası kırılmadığı sürece sepetimi, eski sepetimi de yeni yapılacağı da elde tutmaya devam ederim. Şimdi ilk coin'imize başlayalım. Tomo Coin. Bunu katılı özel zaten paylaşmıştık. Şu an elimizde mevcut. Size de kısa bir değineyim. Zaten bundan sonraki videolarda çok ayrıntılara inmek istemiyorum. Birazcık katıl grubuyla artık ilgilenmek istiyorum. Onlara video yapmak istiyorum. Günlük, haftalık videolar. Çünkü biraz ihmal ettik onları da. Sizlerin de tabii ki her zaman yanınızda olmaya devam edeceğiz ama biraz daha fırsatları o kısımda değerlendirmek istiyorum. Şimdi baktığımız zaman Tomo'da bir all time high var. Biliyorsunuz çanaklı all time high. Yani çanak formasyonu kırılıyor ve all time high yapıyor. Bizim için en sevdiğimiz formasyonlardan bir tanesi. Şöyle günlükte de gösterelim arkadaşlar. Çanak formasyonu oluşmuş. Çanak formasyonunun ilk hedefi 5.56 seviyeleri yaklaşık olarak. Şimdi burada desteği 3.07'de bir desteği var. Hemen şurada da arkadaşlar, şurada iki direnci görüyor musunuz? Bakın bunlar da biraz eğitim tadında oluyor. Bakın bu dirençtir. Şunu biraz daha yaklaştırayım size. Direnç, direnç, direnç. 3 yerde direnç yapmış. Şimdi burası kırıldığı için artık destektir arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda destek olarak görev yapabilir. Bakın burada da direnç olarak görev yapmış. Burada destek olarak görev yapmış. Burada destek altına hemen inip şu an çıkmak istiyor. Yani yaklaşık olarak 3.36 seviyelerinde bir desteği var. 3.39 seviyesinde şu an bir sonraki desteği 3.07. Yani burada tutunamazsa 3.07 desteğine kadar inebilir ama Bitcoin bugün ve yarın içinde yükselişine devam ederse artık buradan yukarıya yönlü tekrar hareketini yapacağını düşünüyorum. Elimde Tomo bulundurmaya devam ediyorum. Çünkü çanak formasyonu var. Hani en kötü bana bir fincan kulp yapar. Birazcık geri esner. Buradan fincan kulpunu tamamlar. Yine kırar, bu hedefe gider. Yeter ki Bitcoin trendi bozmasın. Bitcoin trendi bozmadığı sürece ben Tomo'nun hedeflerine gideceğini düşünüyorum. İşte örnek veriyorum, Bitcoin 55'lere çıktı. Tomo da 5.50 hedefine geldi çanak. Şimdi satacağız mı? Hayır, satmayacağız. Çünkü Bitcoin hala trendinde devam ediyorsa, işte bunu söylüyorum. Benim buradaki hedefime geldi ama Bitcoin trendine devam ediyorsa belki buradaki hedefe gelip bir küçük düzeltme yapacak ama sonra 8 hedefine, Fibonacci'nin 7.88 hedefine gidecek. Daha sonra 10, 12 böyle gidebilir. O yüzden trend bozulmadığı sürece sepetlerde durmaya devam edeceğimi Size vurgulamak istiyorum. Tomo'dan sonra Dent'e geçmek istiyorum. Dent Coin'de de ben bir yükseliş hala bekliyorum. Güzel bir yükseliş yaptı. Yükselişine devam edecek. 0.025'ten beri elimde tuttuğumu size söylemiştim. Dent için Twitter üzerinden paylaşmıştım. Benimle alanlar zaten güzel kar elde etti. Hala da tutmaya devam ediyorum. Yani şu düşüşlerde kaçmadım. Sıkıntı görmüyorum. Hala da ucuz olduğunu düşünüyorum Dent'in. Şimdi baktığımız zaman Dent'te şöyle bir yaklaştıralım. Şurada bir alçalan trend var. Alçalan trend kırılımıyla yükseldi. Dün Bitcoin etkisiyle o da bir düşüş yaptı. Burada da bir yükselen trendim var. Mavi yükselen trendim 1, 2, 3 şu an teyitlemiş durumda. Bu şekilde kapatırsa teyitli bir şekilde kapattı deriz. Dent'in güzel tarafı hem bir yükselen trendten tam dönüm noktası hem de kaçış noktası çok rahat. Yani hani risk alıyorsam Dent'te buradan alanlar için hemen kaçış noktam şunun altına indi. Kaç seviyesi 0.0064 altında bir saatlik mum kapattı. Direkt kaçarım arkadaşlar. Direkt. Kaçış noktam çok yakın olur. Kaç mesela yüzde kaçlık bir seviye? Şöyle baktığım zaman yüzde yaklaşık 5'lik seviye. %5'lik bir zararla kaçarım. Dent'in güzel tarafı bu. Hani çok risk almak istemeyenler yakın taraftan hani %10, %12 beklemek istemeyenler, %10, %12 zararları görüp de hala desteğine gelmemiş ya da tam destek üzerinde artık o seviyeleri görmek istemeyenler için %5 iyi bir rakam. Dent de yükseliş devam edeceğini düşünüyorum bu yükselen trend olduğu için. Hedef 1, hedef 2, hedef 3'e gideceğini çok rahat bir şekilde düşünüyorum Bitcoin trendi bozmadığı sürece. Her dakika söyleyeceğiz. Bitcoin trendi önemli, Bitcoin trendi önemli arkadaşlar. Şu an Bitcoin piyasaya her zamanki gibi hakim. Hedefler burada belli. 0.0079, 0.0090, 0.011 ilk hedefleri buralara rahat gideceğini düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda Bitcoin'in all time high yapacağı zamanlarda, yani biz böyle 1-1,5 ay boyunca güzel güzel sepetimizi beklediğimiz zaman 0.022 seviyesine tekrar çıkıp burayı kırıp 0.041 seviyesine kadar çıkabilir. Yani çok iyi olur. Umarım öyle olur. 0.0066'dan 0.041'e kadar gitmesi çok iyi bir oran. Örnek vereyim. Şuradan şuraya kadar bir çıkaralım. %500'lük bir artış yaklaşık 6x'lik. Yani yatırdığım para 6 katına çıkabilir. Umarım Bitcoin trendini bozmaz, bize fake atmaz. Biz de bu sepetlerden güzel karlar elde edebiliriz. Sepet mantığı en mantıklı coinlerden yapılır. Hem temel analiz noktasında hem teknik analiz noktasında. O yüzden ben Dent'i beğendiğim için sizlerle paylaşıyorum. Yüzlerce coin var. Benim beğendiklerim bunlar. Dent'ten sonra Kek'e geçmek istiyorum. Kek coin yine hoşuma gidiyor. Kek de yine garanticiler için güzel bir yerde. Nasıl güzel bir yerde hocam? Baktığın zaman çok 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 teyitli bir trendi var. Hani belki yavaş tırmanıyor, belki bekletir, biraz daha az kar verir ama 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa trendine dokunmuş ve trend üzerinde kalmaya devam etmiş bir coin'den bahsediyoruz burada arkadaşlar. Şimdi Dent'e bak, pardon Kek'e baktığımız zaman Kek coin'de trendin Birazcık üzerinden döndü Bitcoin'le beraber Kekcoin ama en azından aldım mesela ben burada trendin %7 yukarısından almışım. Bu zararı göze alabilenler buradan toplayabilir keki ya da biraz daha bekleyeyim, trendine yaklaşsın, dokunsun alayım. Bunu da deneyebilirsiniz. Desteği, önemli desteği yaklaşık 21 seviyesinde çok önemli bir destektir. Ama birazcık uzak kalıyor 24'e arkadaşlar. Yaklaşık %12'lik bir zarar. Yani bu 21 seviyesine kadar düşüşte 21 üzerinde kaldığı sürece sıkıntı görmüyorum ben kekte. Elinde bulunduranlar ya da almak isteyenler için 21 seviyesi önemli. Buradaki mavi trendin bozulmadığı sürece kek yavaş yavaş tırmanacaktır. Kek için güzel bir seviyede şu, güzel bir noktada şu. Çıkış fiyatının üzerine çıkıp tekrar düştüğü için tekrar bu seviyeyi kırması kolay olabilir. Yaklaşık 42 seviyesine tekrar çıkabilir. Hatta şunu kesinlikle söyleyeyim, Bitcoin'in 64 bin doları tekrar denemesi durumunda kırıp 70 bin 80 binlere gitmesi durumunda önümüzdeki 1-1,5 ay boyunca öyle bir hareket yaparsa emin olun kek bu seviyeleri kıracaktır. 43 seviyesini çok rahat kıracaktır. Burada kocaman bir çanak kapatıp yaklaşık olarak şöyle şunu çekelim şuraya. 73 seviyelerine kadar çıkma ihtimali var. 75 diyelim biz buna. Yaklaşık olarak 3x kek yapabilir. Keki de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Destek seviyesini söyledik. 21.125 önemli destek seviyesi. Direkt 21 diyelim. 21 çok önemli destek seviyesi. Trend altı destektir. O seviye altını inmediği sürece orta vadede artışına devam edeceğini düşünüyorum kekin. Kekten sonra FLM'ye bakmak istiyorum. FLM de çok güzel bir coin. Çok hoşuma gidiyor. FLM de birazcık trendinden uzak kaldı ama alış için hala güzel bir seviyede olduğunu düşünüyorum. Çünkü orta vade hedefi gayet iyi bir hedefi var. 0.071 değeri ucuz. FLM için gerçekten ucuz. Şuradan göstereyim arkadaşlar. Şunu bir kapatalım. 1.16 ilk hedefi çanak hedefi. FLM'nin de güzel bir trendi var. Teyitli bir trendi var. Yeşil trendi var. Yeşil trend bozulmadığı sürece FLM'nin çanak hedefini kırdıktan sonra onun da yükselişe devam edeceğini düşünüyorum. Fincan kulp da yapsa fark etmez. Yaklaşık 2 dolar seviyelerine kadar çıkıp hatta 2 dolarları da geçeceğini düşünüyorum arzından dolayı. Şu an piyasadaki arzından dolayı çok az bir miktarda var. FLM'nin güzel yükselişler yapabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Alçalan trendini mesela şuradan size gösterelim. Burada alçalan trendini kırdıktan sonra yatay seyir aldı. Yatay seyirden sonra yavaş yavaş tırmandı. Tırmanmaya devam edecektir. FLM için de ben risk almak istemiyorum.
İşte ben korkuyorum diyenler artık şunu bekleyecek. Biraz daha trendine yaklaşır. 0.063 seviyelerine gelirse buradan zaten gözü kapalı alınır. Ama şuradan almakta Bitcoin'in şu anki trendinden dolayı şu an olumlu duruyor. Hani buradan yoluna devam edebilir. Artık alma fırsatı yakalayamayabilirsin. Alırsan da aldın ve bir fake yedin. Nereye kadar düşüşü göze alman gerekli? Şuraya kadar düşüş göze alman gerekli. Bu da yaklaşık olarak bu seviyeden buraya kadar %11'lik bir düşüş göze alman gerekli. Orta vade trendleri bu şekildedir arkadaşlar. Kısa vadede %7, %8 stop olup kaçman gerekli. Ama orta vadede trende bakman gerekli. %10, %11'ler seni korkutmamalı. Orta vade için FLM'de benim beğendiğim coinlerden bir tanesi. Hani bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Gelelim Pond Coin'e. İki tane de yıldızlı coin'im var. Biraz daha uzun vade bunlar. Orta vadenin biraz daha uzun vadesi çünkü çok güzel yükselişler yapabilir. Şimdi Pond'a baktığımız zaman arkadaşlar, bu da benim geçen ralliden tecrübe ettiğim bir durum. Arkadaşlar şu şekilde bakın. Hani bu da benden sana, size diyelim bir tecrübe olsun. Şu şekilde çıkış fiyatından çok aşağıya inmiş. Burada da mum kapatmış. Güzel çizemedim ama anlayın siz. Yani böyle bakıyorsun günlükte kocaman bir iğne var. İşte mumu da buradan kapatmış, böyle düşmüş. Bunlar güzel değil. Bunların geçmişten gelen çok fazla direnci var demektir arkadaşlar. O iğne başka bir borsadaki satışlardır. Başka borsanın satışıdır. Mesela Binance'da listelenmiş ama başka borsanın satışıdır. Onu size nasıl gösterebilirim? Daha hani şöyle anlayın diye. Şu şekilde inmiş. Şurada da şöyle de mum kapatmış. Günlükte örnek veriyorum. Şunu şurada düşünün. Şimdi bunu gerçekten işinize yarayacağını göreceksiniz. Umarım nasip olursa şöyle güzel bir rally görürsek ilk onlar patlayacak. Çünkü onların önü açık olacak. Şu şekilde işte çıkış fiyatı burası ama düşmüş buraya kadar. Burada da mum kapatmış. İşte buradaki şu iğne var ya, buradaki iğne arkadaşlar başka bir borsadaki, örnek veriyorum MXC, Gate.io, KuCoin, buralardaki satışların iğnesidir. Bu Binance'daki satışın iğnesi değildir. Geçmişten gelen aslında şuradaki fiyat var ya, mesela 0.61'den çıkmış diyelim. Buraya kadar inmiş. İşte burada 0.61'den aslında Binance'da listelenmemiş ya da Binance'da o seviyelere çıkmamış. Geçmişteki borsada o seviyelere kadar çıkmış. Burada da satışını yemiş. Ne yani? Ne demek? Burada yükselişe başladığı zaman buradaki bu düşüşte zarar edenler her yükselişte satışa geçecek. Hani artık aldığım seviyeye gelsin de yeter bıktım çıkayım diyenler çıkmaya başlayacak. Direnç yiyecek. Bu yüzden yükselişi zorlaşacak. Ama şimdi Binance'da listelenmiş öyle de bir iğne yok. Mum kapatmış. Güzel de bir yükseliş yapmış aslında. Sonra düşüş trendine o da hepsi gibi girdi. Şimdi Baktığım zaman Pond'da bu beni umutlandırıyor çünkü geçen rally'de bu tür ilk hani yeni listelenen coinler böyle çok geriden 2018'lerden gelmiyor mesela. Baktığın zaman kaç Mart'ın 2012 Mart 2021'de bu yıl içinde listelenmiş. Ben bu coin'in şu hareketi yapma ihtimalini yüksek görüyorum. Yavaş yavaş tırmanıp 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 sonra burası o kadar küçük bir değer kalacak ki şu seviyelere kadar böyle çıkmasını gerçekten muhtemel gördüğüm coinlerden bir tanesi. O yüzden Pond coin'i kesinlikle bir miktar aldım, kenara bıraktım. Uzun vade beklemeyi düşünüyorum. Pond'da hani orta vadeden biraz daha fazla beklemeyi düşünüyorum. Pond çok güzel bir şekilde yükselebilir. Çok güzel bir yükseliş potansiyeli olabilir. Sırasıyla hedefleri 0.13, 0.15, 0.18, 0.22, 0.27, 0.41, 0.64, 0.87 ve 1.01. Hani bir seviyelerine kadar gelemese de 0.87 seviyelerine kadar gelebileceğini düşünüyorum. Bu da yaklaşık 10x yapma ihtimali var demektir Pond'un. Şimdi Pond'a da nerede girebilirsiniz? Risk almak istemeyenler için. Benim şu an elimde bir miktar var ama risk almak istemeyen, ben de yeni aldım destekten dönüşü gördüğüm için. Ben risk almak istemiyorum hocam. Biraz daha kesin garanti yerden girmek istiyorum diyenler için 0.095 0.097 arasında bir direnci var. Burada gördüğünüz üzere şunun rengini değiştireyim. Daha net olsun. Kırmızı yapalım. Bakın şuradaki mavi yükselen üçgen formasyonudur. Güzel bir trend çalıştırıyordu. Şurada da üçgen formasyonu oluşturuyordu. Bu 0.095'i kırsa zaten sizle direkt paylaşacaktım Pond'u. Yükselen üçgeni kırdı. Yoluna devam edecek diye. Ama dünkü düşüşten o da nasibini aldı. Burada toparlanmaya çalışırken sert bir şekilde düştü. Şimdi baktığım zaman destek, destek. Şurada yine destek, destek, destek. Defalarca destek yaptığı yaklaşık olarak 0.0790 seviye, 90 seviyeleri, 0.0797 seviyeleri. Bu seviye buradaki destekten yine desteğini almış gözüküyor. Bir kere en kötü ihtimal Bitcoin'in dönmesiyle şuradan şuraya %15 artış yapacaktır. Daha sonra 0.095 seviyeleri üzerinde kapanış yaparsa 0.095, 0.097 burada iki direnci var. Bu seviye üzerine kapanış yaparsa 0.13'e rahat gideceğini düşünüyorum. Sırasıyla bu hedefleri uzun vadede kıracağını düşünüyorum. Pond benim için hani yıldızlı ama orta vadeden ziyade biraz daha uzun vade bekletebilir. Biraz daha hani şu hareketi de yapabilir. Yatay, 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 yatay sonra birden başlayabilir. O yüzden Pond'u bu şekilde değerlendirebilirsiniz siz de arkadaşlar. Pond hoşuma gidiyor. Pond'la beraber bir sonraki yıldızlı coin'im de Elf. Şimdi Elf'te de Bitcoin paritesinde Elf'i de değerlendirmek gerekli.
Elf'in çok çok zirvelerden düşüp yatay seyrini aldığını görüyorum. Hani uzun vade için Elf, uzun vadeciyim ben beklerim hocam diyenler için Elf'i Bitcoin paritesinden değerlendirebilirsiniz. Elf'in de çok güzel yükselişler yapabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Elf konusunda kararlıyım. Çok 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 düşmüş. Aynı zamanda bazı gelişmeleri var. Elf'in Twitter üzerinden takip ediyorum. Yani çalışıyor. Proje sahipleri çalışıyor arkadaşlar. Yaklaşık olarak bakın Bitcoin paritesinde 0.0000721. Hani temsili olarak dolar paritesine baktığımız zaman 0.3492. 0.3492 aklınızda kalsın. Burada dolar paritesinde de alçalan trendini kırmış. Günlükte kırdı. 4 saatliğe baktığımız zaman şurada tepelerin oluşturduğu trendten desteğini almış gözüküyor Elf. Uzun vadede ben yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Şu an 0.034820 seviyelerinde. 0.034820 seviyelerinde Elf yükseliş yapabilir. Tabii ki Bitcoin'in son durumuna her zaman bakmak gerekli. Uzun vadeciler için de Elf'i söyleyebilirim. Videoda sepet bu kadar. Sepet bitti. Şöyle bir Bitcoin'in son durumuna bakalım arkadaşlar. Hala güzel mi duruyor? Evet, yani güzel bir mum attı. Bu mumu da bu şekilde kapatırsa, yaklaşık 1,5 saat sonra bu şekilde kapatırsa yoluna devam etmek isteyebilir. Söylediğim gibi tekrar edeyim, hani bu şekilde bir hareket yapsa dahi sen trene atladın, ben trende duruyorum. Şöyle bir düşüş yaptı, panik yok. Şuraya kadar düşüp şöyle de hareket yapabilir. Ama şöyle buraya kadar düştü kararsız bir şekilde, artık bunun altına iğne attı. Finish. Burada kaçmak lazım. Yaklaşık 46.800 seviyeleri altında kapanış. Kaçış. Artık yeter, tamam, zararını kabul edip kaçacaksın, yoksa daha fazla zarar edebilirsin deyip burada kaçıp yeni bir trend, yeni bir fırsat kovalayacaksın. Her zaman risk var söylediğimiz gibi. En az riskli bölgeler trendten ya da destekten döndüğü seviyelerdir. Deneyeceksek oralarda deneyeceğiz diyorum arkadaşlar. Yorumu, beğeni yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum.